Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte kız giydirme oynuyoruz ama yeni kıyafetler gelmiş. Onları görmek istiyorum. Hemen kızımızı yaparken görürüz. Şu renk olsun. Şimdi ağzına bakalım. Seçelim. Yeni şeyler gelmiş. Arkadaşlar baksanıza yeni şeyler gelmiş. Hemen yanaklarımızı yapalım. Evet arkadaşlar böyle yaptım. Şimdi buradan bir şeyler bakalım var mı? Yok. Saçları kesin gelmiştir yeni şeyler. Hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar çok tatlılar. Var, var, var. Bunların hepsi yeni. O zaman saçımızı seçelim ve öyle devam edelim. Arkadaşlar bu olsun diye düşünüyorum. Bu saç arkasında da yeni vardır o zaman. Bunlar çok güzel. Hemen saçımızın arkasını da seçip geliyorum. Evet arkadaşlar şunu seçtim. Şimdi saçımızın üstü bu olsun. Ve yeni şeyler gelmiş mi? Gelmemiş. Tişört gelmiş nerede? Çok güzeller. Hmm. Şunu giydireceğim. Pantolonlardan giydirmeyeceğim ama yine de bir bakalım arkadaşlar. Çok güzelmiş bunlar. Neyse arkadaşlar ama eteğimiz, eteklere bakalım. Bu etekler mükemmel. Hemen eteğimizi seçip geliyorum. Arkadaşlar bu olsun diye düşünüyorum. Çünkü bunlar takım galiba. Hemen arkalara bir şey gelmiş mi? Bunlar çok güzel. Ama arka giymeyeceğim. Ben şöyle Şimdi çoraplara bakalım. Neyse arkadaşlar, çorap gelmiş mi hemen bakalım. Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar hemen çorabımızı seçip geliyoruz. Arkadaşlar bu beyaz uç seçtim. Şimdi ayakkabılara bakalım. Yeni bir şey gelmiş mi? Bunlar da çok güzel değil mi arkadaşlar? Hemen ayakkabımızı da seçelim, gelelim. İşte arkadaşlar çok tatlı oldu bence şu ana kadar. Yeni başka bir şey gelmiş mi? Bunlar da çok güzel. Hemen bunlardan birini seçip geliyorum. Bu küçüğü seçtim. Şimdi küpelere bakalım. Mavi küpe olsun bence. Bu küpeler de çok tatlı. Hemen şapkalara bakalım. Şapkalara bak, çok güzel. Şunu takacağım ben de. Gözlükler gelmiş. Arkadaşlar şu üç, dört, beşli gelmiş. Dur, şu dörtlü gelmiş. Neyse arkadaşlar çantalara bakalım, neymiş gelmiş mi? Gelmemiş. Çantada takacağım. Ay yanlışlıkla gözlük takmışım. Kanatlara bakalım. Bir şey gelmemiş. Burada da bir şey yok. İşte karakterimiz bitti. Görüşürüz.